Ayça şu gözyaşlarını Mehtap'a son anda akıttın. Niye Emre'ye akıtamadın da o kadar atar yaptın?
Bilmiyorum Seda abla, o anda olmadı.
O anda değil, iki gün olmadı.
Yapamadım. Şoktaydım zaten. Gerçekten yapamadım.
İki gün olmadı söylerdi.
Ya neyin şokundaydın Ayça? Şoktan dolayı ben kendimi...
Ben sizi erkek evini dinlemiyorum Erdem. Kendi kendine konuşup kendi
Yok, dinlemek zorundasın.
Beni dinlemek zorundasın.
kendine yorum yapıyor.
Dinlemek zorundasın.
Söz hakkı
Burada
Zorunda değilim.
geldiyse
herkes herkes dinlemek zorunda.
Ben dinlemiyorum.
dikkate almak zorunda değilsin sadece, dinlemek zorundasın.
Dinlemiyorum yani. Yok hayır, konuşabiliyorum.
Burada herkes herkes dinlemek zorunda. Erdem'e söz hakkı verildi ve dinliyoruz. Evet.
Çok dinledim ben onları.
İki gündür şokun altındayım, kendimi ifade edemedim diyor ama burada şokun altında olması gereken tek bir insan var, o da kardeşim Emre. Yani böyle bir olayla o karşılaşıyor. Böyle bir olayı o yapmıyor. Ve kendini ifade edebildiğin olaya bakar mısın ya? Diyorsun ki işte yeğenimin kumpasına geldim, onu yaptım, bunu yaptım. Ayça, öyle bir şeyi, tepkiyi vermen gerekiyordu orada. Öyle bir tepki vermiyorsan sen orada isteyerek kalkmışsın.
Bir insan kaç gün şokta kalabilir?
Yapma.
Var mıdır böyle bir süre?
Hayır, ben Mehtap'ın boynuna sarılıp ağladığı gibi keşke senin dizine kapanıp ağlasaydı bu işin bu noktaya gelmeyeceğini düşünüyorum.
İşte o kuyruğu dik tut, kuyruğunu dik tutacak ya. Yani
Çünkü sen de biz konuştuğumuzda bana dediğin bir şey vardı. Bu olaydan daha çok tavır koydu bana dedi.
resimler değil ki, tavırları önemliydi benim için. Yani ben orada resimleri gördükten sonra sana ne diyecektim? Ne yapacaktım? Sen benim burada Cansel'e bir oy vermemi bir hafta sürdürdün resmen. Ben o resimleri gördükten sonra aa Ayşe'nin bir bildiği vardır mı diyecektim sana. Ne yapacaktım?
Ya zaten onu derse şaşırması lazım bir kadının.
Ne yapacaktım yani?
Hiç umursamıyor diye.
Sen benim yapımı biliyorsun, karakterimi biliyorsun. Ben senin şurada şurana açılmasına bile gördüğüm zaman şey oluyorum, tuhaf oluyorum. Sana gözümle bir şey, bilmem neyle işaret yapıyorum. Çek şuranı diye, kapat oranı diye. Ama sen orada bir bakıyorum hanımefendi eski nişanlısıyla yemek yerken bir de yalan söylüyorsun Ayça.
Bir de bir şey söyleyeceğim.
Yemek yemedim dedin, yemek yerken resmin çıktı sonrasında.
İlk, ilk resim, ilk o resim. İlk çekmişler onu.
İsteyerek veya istemeyerek seni üzdü.
Ya yiyorsun sonuçta yani.
Bu çok önemli bir şey. Suçluydu veya değildi ama sen üzüldün. En suçsuz kişi üzüldü burada. Bu çok önemli bir şey. Sen sonuna kadar haklı da olsan, gerçekten dediğin her şey doğru da olsa, o masadan kalkmaman hata bence de. Hadi orada da panik oldun, şok oldun kalsan, bu çocuğun hiçbir suçu günahı yoktu ki. Ama en çok mağdur olan, üzülen o oldu. Yine de sırf bu yüzden bile senin alttan alman gerekirdi.
Hala pişmanım demiyorsun. De diyorum, bir şey kaybetmezsin.
Ya senin demenle derse de hiçbir anlam ifade etmiyor Mehtap.
Ne olacak ya? Demem diyor ya, demem.
Demesin, demesin,
Ya ben bugün
Senden başka bir şey alıyor bu ya.
demesin.
konuştum, dün konuştum onunla Mehtap.
Sen bundan nasıl bir güç alıp
Buna
Tamam ben dün Emre'yle
da diktin?
sadece üzülen, bu görüntülere sadece üzülen, Emre için üzülen arkadaşları değildi.
konuştum Mehtap, dün Emre'yle konuştum.
En yakınları da üzüldü. Hadi bakalım.
Yani bu kadar rezillik olmamalıydı yani.
Benim çocuğum daha dün sana yalvardı ya. Diyorsun ki Emre senin ailenin istemediğini anneannem duyarsa ne olacak? Anneannem bu konuyu duyarsa ne olacak?
Kıyamet kopacak. Zaten hiç sevmiyor Halil'i. İyice kopacak.
E sen nasıl cesaret ediyorsun ya? Sen orada o adamın kafasına o çantayı vurup sen oradan kalksaydın sen sen bizim baş tacımızdın biliyor musun?
İşte onu yapmam gerekiyordu. O anda yapamadım. Oturdum kaldım orada.
Neden yapamadın yavrum, neden?
Bilmiyorum teyze, o anda kaldım.
Biz siz gözlemliyoruz kimin ne yaptığını. Senin o gözlerindeki Emre parıltısı yok bir kere. Keşke olay çıkarıp karakola düşseydin.
Büyürdü olay. Dani'nin dediği gibi.
Anladın mı? Keşke karakola düşseydin.
Benim hiçbir sıkıntım yok. Halil'le aşk yaşamıyorum. Halil'le birlikte değilim. Kim nasıl düşünüyorsa düşünebilir. Ben açıklamamı yaptım.
Sen bilirsin.
Yani inanan inanır.
Sen bilirsin. Biz, bizim çocuğumuz da biz arkasındayız.
Daha açıklayamıyorum yani.
O gereken cevabı vermiş.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum ona. Bizi yüceltmiş. Ama keşke olmasaydı.
Bir durumdur.
Ay evet. Kurban olurum. Çocuğum.
Bizi yalnız bırakabilir misiniz?
Ay.
Bakalım bana nasıl bir açıklama yapacaksın?
Yavrum.
Yaptım ya açıklamamı orada Emre.
Sen ne açıklaması yaptın? Sen orada ne yaptın biliyor musun? Sen orada beni kaybetmek için elinden gelen her şeyi yaptın.
Ay çocuğum.
Ay yapmayın ne olursunuz ya.
Allah aşkına yeter ha. Açıklıyoruz inanmıyorsun. Ne ya bu?
Şunun tavrına bakar mısın?
Anlatıyorum sana haklısın diyorum. Benim orada kalkmam lazımdı diyorum. Kalkmam gerekiyordu. Ben orada oturmamalıydım.
Şu an senin tepkilerin çok çok güzel.
Ama bak, ama bak bana inanmıyorsun.
Şu an senin tepkilerin çok güzel.
Beni niye üzüyorsun ya? Yalan niye söyleyeyim sana?
Sen ya sen beni üzdüğünün
Ağlayacak kişi siz değilsiniz. O
Ay yok, ben
farkında değil misin Ayça?
kaybettiği için ağlayacak.
oğlumu ağlıyorum.
O kaybettiği için ağlasın.
Ben çocuğumu ağlıyorum. Hayır.
Oğlunuz şanslıymış ki böyle belli oldu şimdi.
Üç ay emek verdi benim çocuğum.
Söylüyorum adama sevdiğimi. Daha ne sevgisi diyor bana ya?
Ay ne kadar arsızca bir hareket ya.
Yapma ya, yapma.
Beni koru kollarında, korkuyorum.
Ama çok seviyorum, yemin ederim çok seviyorum Emre'yi ya.
Yalan. Yalan.
Yeni kabak yerli.
Nereye gidiyorsun?
Yalancı.
Başarısına
Sahtekar.
Aynen öyle.
Onun üzüldüğüne üzülüyorum.
E biz de üzülmüyoruz ona.
Aynen biz de öyle.
Çekinmedi, sarıldı yani Emre.
O kadar.
Son pişmanlık.
Mehtap kalk oradan.
Hayır, yanıma oturma lütfen.
Kalksana Mehtap.
Hayır, oturmak istemiyorum. Yanıma gelmeni istemiyorum Ayça.
Mehtap kalk, kalk dedim.
Hayır istemiyorum.
Kalkma.
İstemiyorum, hayır.
Kalkma. Özür dilemek için gittim.
O istemedi. Ben de iyi ki dilememişim dedim.
Ama çok haklı çünkü oradaki perişanlığı gördü.
Evet. Arkamdan da söylemiş yalancı falan diye.
Ama ama sonra ertesi gün gittiğimde sana sorduğumda niye ısrar etmedin, niye bir daha denemedin, niye üstüne gitmedin ee, dediğim zaman senin bana verdiğin cevap iyi ki de gitmemişim, bak gördün mü ne olmuş oldu.
Maşallah. Arkamdan konuşmuş işte Aslı teyze yine.
Yani hiç mi hakkı yok? Evladı
Ayça,
Ya var ama burada
parçalanmış.
sen koskoca kadının arkasından neler konuştun, neler
en azından bana söyleseydi, anladın mı? Seda ablayla konuşuyorum şu an.
Koskoca kadın bir de ağlıyor orada.
söyledin. O kadın orada üzülüyor, gözünden yaş akıyor.
Ya bir tek senin teyzen mi üzülüyor bu duruma?
Senin hiç vicdanın yok mu ya?
Allah Allah, ben onu anlamıyorum ya.
Neyi yaşattığının farkında değil misin? Sen hala neyi savunabiliyorsun burada? Kurban olayım, sen neyi savunuyorsun ya? Neyin derdindesin sen? İnsanları üzdüğün, beni üzdüğün yetmiyor mu? Hala neyin haklılığını savunuyorsun sen? Neyin kuyruğun dikliği bu ya?
Ya savunmuyorum hiçbir şeyi.
Senin de ailen var diye ben seni ezmedim, sana laf söylemedim, sana kötü söz etmedim. Bak efendiliğimi korudum, beni çileden çıkarma. Birazcık üsluplu ol. Lütfen üsluplu ol. Anladın mı? Burada bu kadar insan bir şey söylüyor. Hala herkese verilecek bir cevabın var senin. Anlamıyorum ben seni ya. Anlayamıyorum. Yani bu nedir abi? Bu na- nasıl bir şeydir ya? İnsanların hiç mi ağladığına, duygusuna, bilmem nesine senin saygın yok? Ben sana niye inanmıyorum biliyor musun? Bir gününle bir günün birbirini tutmuyor. Tutmuyorsun. Tutarsızsın. Hiçbir hareketin birbirini tutmuyor ya. Lan biri tutsa zaten diyeceğim ki ya vazgeçti diyeceğim benden artık, çekti gitti. Tamam mı? Ya da diyeceğim ki bu kız harbiden seviyor beni. Ama hiçbiri birbirini tutmuyor ya. An, anlık yaşıyorsun herhalde olayları sen. İstenmediğim için istemiyorum. Sonra geliyorsun istiyorum. Sonra gidiyorsun ağlıyorsun seviyorum. Sonra geliyorsun iyi ki de söylememişim. Yani hepsi birbirini tutmuyor. Ya birazcık tutarlı ol ya, birazcık ya. Çok bir şey istemiyorum senden.
Ya bir de şimdi şöyle düşünüyorum. Ee, benim evladımı üzen ve ben bu görüntüleri hemen anında izlesem, o an evladımın ne kadar üzüldüğünü yani Emre'nin görsem, ben de hemen yanıma koynuma alıp seni sarılıp tamam kızım affettim di- diyemem yani. Sen diyebilir misin? Elini vicdanına koy. Diyebilir misin? Yani onu anlamak lazım orada bir.
Diyemem.
Ya konuşmuyorum.
Yani, yani iyi ki de özür dilememişim, iyi ki de zorlamamışım dememek lazım. Ona da bir zaman tanımak lazım. O evladının, erkek adamın gözünden yaş geldiğini görüyor yani. Peki.
Kısmetse olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.